Sosyal gelişim alanında 3-4 yaş çocuklarıyla çeşitli meslekleri tanıtmaya yönelik etkinlik düzenleyeceğiz. Çocukların bu evde kapalı oldukları dönemde çevremizdeki mesleklerle ilgili ancak görseller kullanarak bilgilerini arttırma şansımız var. Evde meslek kartlarınız varsa onları kullanabilirsiniz. Mesleklere yönelik hikaye kitapları kullanabilirsiniz. Ya da internetten görüntü açarak işte manav, kasap, bakkal, doktor, hemşire, itfaiyeci, polis gibi mesleklerin görüntülerine bakabilirsiniz. Daha sonra bu meslek gruplarının yaptığı işlerle ilgili, kullandıkları aletlerle ilgili küçük sohbetler yapabilirsiniz. Bunları akşam yatmadan önce ya da gün içerisinde bugün seninle hangi mesleği tanıyalım istersen deyip soru cevap şeklinde beraber meslek tanıtımları yapabilirsiniz. Bu yaptığımız meslek tanıtımlarından sonra da bugün ne olmak istersin diye çocuğa sorabilirsiniz. Çocuk o gün belki aşçı olmak isteyebilir. Aşçı olmak istediği zaman da illa evimizde bir aşçı önlüğü, aşçı şapkası olmak zorunda değil tabii ki. Birazcık evdeki malzemeleri kullanarak yaratabiliriz. O zaman gel sana beyaz bir yastık kılıfından bir aşçı şapkası külahı yapalım deyip başına bir şapka yapabilirsiniz. Üstüne evde kullandığınız belki yemek pişirmek için kullandığınız bir önlüğü giydirebilirsiniz. Eline bir kepçe verebilirsiniz ve evdeki mutfaktaki tencerelerinizi, tavalarınızı kullanarak beraber onunla sanki bir restorandaymış gibi yemek pişirebilirsiniz. Bunlar hayali yemekler ya da evdeki oyun hamurlarını kullanarak onlarla işte pideler, köfteler yapıp onları ikram edebilir size. Siz de lokantaya gelen müşteri gibi olup onun pişirdiği yemekleri yiyebilirsiniz. Ama bunun haricinde kuaförcülük oynayabilirsiniz, doktorculuk oynayabilirsiniz, itfaiyecilik oynayabilirsiniz ve ev içerisindeki çok basit bazı malzemeleri hayali olarak herhangi bir meslek için bir araç haline getirebilirsiniz ve hem böylece meslekleri tanıtmış olursunuz hem de yapıcı bir şekilde hayali oyunlar oynayarak güzel vakit geçirebilirsiniz. İyi eğlenceler.